Ama ben nasıl girip çıktığını bilmiyorum çünkü kaybolurum çıkamam diye <laughs> girmedim internete. Ay, çok komiksiniz Mustafa abi. Ee, birlikte girip çıkalım internete ne dersin? Girin girin. Oh! Ah! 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 ay, Ah! Bunun adı da pansiyoner pozisyonu oluyordu herhalde. A, ruhum hoş geldin. Ben de seni dört gözle bekliyordum. Yoo dört tane göz az olur. Gel şunu sekiz çatlak, on iki kırık parmak yapalım ha! Ah. Ne dersin? Ah. Ay, Hangisinden kapı, kapı, kapı. başlayalım? Kapı kapı ben bakayım sen sonra kırarsın al! <gülüyor> <gülüyor> Hadi Allah versin! Mümin! Neşim derken? Kim şimdi oğlum senin bu halin ne? Mafya! Ne mafyası? Reklam mafiası peşinde kanka, Saklanmam lazım. He. demek reklam mafiası peşinde haa. <laughs> <laughs> kanka birkaç gün saklansam yeter, <laughs> ne olur, ne olur burada kalayım abi. ne olur, ne olur burada kalayım kanka. Kahretmesin seni. Ne yaptı burada ne yaptı? <laughs> Allah Allah. Nerededir bu? Peşimde, ne yaptın abi? Peşimde ne oldu? Oh. Kavuk ispor mafiası. Ne? Kavuk ispor. Ne yapıyorsun abi? Ee? Bir lazım. Birkaç gün sen de sakladın. Ne olur ağız. Oğlum abi, abi. abi ne olur sakladın. Olur. Birkaç olur. gün de değil. Allah, de bırak, ver, bırak, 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 bırak salak çaydanlık bırak. Bana bak müfit. Yani buluş seviyenin ...Baha'yla aynı olması çok kaygı verici kanka. Hadi bakayım hadi sepetik koluna herkes yolunda hadi. hadi yürü yürü. Seni kandıracaksınız değil mi? Bak ya peşlerine Başka numara bulamadın mı lan? Ne yapayım abi bu atma <laughs> ya işte. Sen sanki çok akıllısın ya be. Üfff. Çürük gel. Olur mu? Kızlar merhaba, nasılsınız? Saatinizi geçiyorum. Aa, aa! Bakın, bakın, bakın! Ay, sonunda yakaladım, merak etmeyin. <laughs> Yok bir şey siz keyfinize bakın ben bu bıçağı arıyordum, <laughs> yerde ararken havada buldum, hadi siz kadın kadın ha, piskos piskos dedikodu ha, hadi hadi. <laughs> Ruhsal ne yapıyorsun yapma Allah aşkına ya! Bu kızları evden kaçırmaya karar verdim. Aa olur mu öyle şey onlar garip birer öğrenci zaten hiç yükten yürü sürekli dayak yiyorlar, öğrenci düşmanı mısın be aa! Kendi onlara öğretmen oldum değil ya, mi? Ruhsalcığım öyle değil. Saçma ama ha? Oh. ben bir saçmalarsam nasıl saçmamayacağımı iyi bilmem lazım. Ama yazık. Bunlar hem evsiz hem barsız. Allah korusun. Ee, ya dışarıda kötü yola düşerler ya. Dışarıyı bilmem ama içeride de olurlarsa sen kötü yola düşeceksin. Ben kötü yola ha? Sen masarcığına güvenmiyor musun? Hı, güvenmiyorum. Hiç mi? Peki masar efendi. Anlaşılan sen bunları gönderemeyeceksin. İş başa düştü. Bir şey mi var Masar Bey? Masar Bey, iyi misiniz? İyiyim, iyiyim, geliyorum, geliyorum. Ruslarcım, gözünü seveyim. Şunlara bir şey yapma ya. Ha? Peki söz. Öyle öyle. Söz, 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 söz. Söz, onlara bir şey yapmayacağım. Oh, tamam tamam, hadi. Ama sana yapabilirim sevgili kocacığım. Evet, işte geldim arkadaşlar. <laughs> ay, ay. Çok özür dilerim. herhalde, et, Bandolun düğmesi cümbesi koptu. Değiştirm, biliyor şimdi. Eee tabii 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 seyredebilirsiniz. <gülüyor> <gülüyor> Mazhar Bey video kasetler nerede? Videonun altındaki teklifte. Aa şunlara bak. <laughs> Elma şekerleri. <laughs> Mazhar Bey bunlar neler yapıyordur acaba? Çevredeki ilkokulların teneffüs ve giriş çıkış saatleri. <laughs> Şovumuz daha yeni başlıyor. Şunu kapar mısın lütfen? Evet. Artık sağlam bir pantolonla birlikte olmanın huzuru içindeyim kızlar. Ee? Hani siz video seyredecektiniz? Ee şey... Biz düşündük de vazgeçtik. En iyisi hiçbir şey seyretmemek. peki peki siz bilirsiniz. Burası kendin pişir, kendin ye pansiyonu. Burada zorlama yok. Ne isterseniz onu yapın. Sağol Bek. Alo! Alo! Lan Maskar! Hani bize iki tane karı gönderecektin lan? Nerede kaldı bizim karılar oğlum? Ne? Neydi? Durma! Bana bak lan Maskar! Birazdan oraya geliyorum. Elinde hangi karılar varsa onları hazırla ha! bizim Hızlı Kazım'ın memleketten yirmi tane erkek akrabası gelmiş. Onlara bir kıyak yapmam lazım. Anladın mı lan Maskar? Geliyor mu ha? <laughs> Allah Allah, bu saatte kim ne gönderdi acaba? Bilmiyorum, <laughs> gönderen yazılı değil. Ne olsun, ver bakayım ya. Aa, bu <laughs> ne ya? Allah Allah. Ee, neyse, güle güle, <laughs> teşekkür ederim kardeşim, sağ ol. Allah Allah! Böyle bir şey geldi. Allah, aman yarabbim, Kim gönderdi bunu acaba? Bir eşek çapısıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Hayır o değil de yani bunu gönderen demek ki parasına da acımıyor. Ee, kızlar gazoz içerim mi? Ne? <laughs> Gazo, canım. Gazo. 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 E, gazoz dedim, gazoz. Gazoz. İşte, gazoz. Gazoz. başka bir şey kalmadı gazozdan başka. Ee, biraz gazoz iyi gelir ha. <laughs> bir bize gazoz içirecek. Şimdi kesin içine ilaç da atıyordur. <laughs> ne yapacağız Ali? Bence bu evden bir an önce gidelim Lali. Yoksa sonumuzu pek hayırlı görmüyorum. Çok haklısın hadi. <laughs> evet, gazozlar geldi kızlar. Yalnız şu bardağı almayın bu benim, onun içine biraz e, limon sıktım ben. <laughs> biz gidiyoruz. O, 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 olur mu, nereye gidiyorsunuz? Neresi olursa olsun bu evden daha en Evet senin gibi biz sapık manyakla aynı evde kalacağımızda... ...erkekler yamamında kalırız daha iyi. Ah! Allah Allah! Ne oldu bunlara ya? <laughs> sen yaptın değil mi? Hani onlara bir şey yapmayacağına söz vermiştin? Onlara öyle bir şey yapmadım ki. Ya, Ruhsar var ya sen benim bugüne kadar tanıdığım en kötü ruhsun tanıdığın diğer ruhlar nasıl kocacığım? İsimleri ne? Nane ruhu mu, tuz ruhu mu? <laughs> Kim bilir ne yaptın ki beni sapık zannettiler. Senin yüzünden adım çıkacak be. Sapık, pis sapık. Time dergisinin sapıklar bölümüne bütün sınıf sana oy vereceğiz. Bak gördün mü? Bir de bu iktiracılarla aynı evde oturacaktın. Seni bu aptallardan kurtardığım için ruhuma fatiha okumalısın be. Esas sen benim canıma okudun be, canıma okudun. Öf, yarın anneme ne diyeceğim bakalım annesine ne diyecekmiş? Ona kuzusu ne olacak? Me. <laughs> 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 Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur, sar yanı yanı başıma. Görsün millet, hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, ruh sacını ölmemiş.